Ne oldu? Aa, aa! Ne diyorsun lan sen şerefsiz? Ne hakla bana vurursun? Ağzına
Gel ben seni evlatlık alayım.
Abi ben bir şugaların bu kadar hızlı gittiğini daha önce hiç görmemiştim.
Nasıl yani? Uzadı mı o?
Araba direkt 200'e kalktı, öyle bir gitti ki.
Igor amca senin yeni anan mı?
Çok kötü hale geliyor.
Ya bu parti bizim, ben bizim, işte bu gittim beni iyi dinleyin. La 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 da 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 da. Ya 20'ye girdim az önce. Berklan boyuyla da gelince. Teşekkür ederim Safişçe'ye. Don Perignon. Ya bu parti bizim, ben bizim, işte bu gittim beni iyi dinleyin. Don Perignon, Don Perignon. Bu parti bizim, ben bizim, işte bu gittim beni iyi dinleyin.
Seni öldüreceğim zaten.
Oh, bana ne oldu?
Ananın amı oldu Igor.
Sensin o kardeşim. Sensin o.
Arkadaşlar biz bu bisikletlerle daha çıkamayız, bilginiz olsun.
Kaza yaptım tamam.
Çalışır in.
Bekle. Bırak tamam, ben pompalarım.
Sen beceremezsin pompalama.
Kadın ayağını kırdı böyle düşmedi
İntihar etti.
Stop et, stop et az daha ileri.
Ha istersen direkt satın da alabilirim.
Ben direkt satın al çünkü ben birazdan parça sat. Hoş tamam. Köpekler bastı.
Lan ne oluyor? Lan kovalıyorlarsa söyle bak, konum at çabuk, konum at.
Araba parçası.
Lan adamın arabasını köpekler kovaladı ya. <laughs> Konuşamadı ya bir de.
Of, of.
Franchising kaptık mı amına koyarsın buranın.
Franchising'i kaparız. Trabzon'daki de bizim şeydi.
Tanıdık da başka.
Go Koçan Petrol.
Evet.
Onunla konuşuruz. Bizim Koçan Reis'le. Verir bize bir bayilik buraya.
Uygun ayarlar ya.
Net ayarlar amca, net.
Evet.
Buranın geliri çok fena olur yani. Diğer benzinliklere nazaran
Ya bak, burada ne yaparsın biliyor musun?
Biz işletmesindeyiz yani.
Biz burada
Ay çok ısrar ettin, geleyim madem.
Hadi gel. Ne yapıyorsun antik kadın?
Antik mi?
Antik antik. Sanki artık antika.
Ben çok tutunamadıysam demek ki.
Ya yumurta göte dayandığı zaman bu işler olmaz ya.
Aynen öyle, koş devam hadi, kronometre tut, kronometre tut. 3, 2, 1.
Koş koş. Devam devam, atla buradan.
Tut, tut.
Bak olmaz.
Aşağı atla. Çık buraya, yukarı çık.
Ulan bu yaşta koşturduğum şeye bak.
Enerji içeceği içmemiz lazım bu işlerde.
Ah, ulan bayılacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop kıstırırım ha.
Allah. At at hepsini at.
Kardeş, al şu taşları, al taşları.
Hepsini
Kaç? Performansım iyileşti mi?
13 saniye.
13 saniye tamam.
Neredesin?
Hadi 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 hadi. Şu taşları da şuraya dökeyim mi ha? Buradan da buradan mı?
Herkes bir acele.
Bunu da şuraya at. Evet evet. Mia hadi bak, yoruldun sen Mia.
Hayır hayır, çok iyi.
Yatakta böyle diz.
Nasıl ya?
Koş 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 koş.
Evet. Tabii okuyabilirsin.
Yürü bire etli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum, bir an için öleyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim.
Bana yar olmayan karının izzeti itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim.
Ateş ateş ateş.
Şahıs etkisiz halde, etkisiz halde, etkisiz halde.
Ateş güzel güzel. Kelepçe diyorum, bozuk sendeyim, bozuk koru beni.
Tamam, koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Arkanızda isteyen. Sus amına kodumun oğlu seni.
Mavi komisyon istikametinde otobandan seyrini sürdürüyor.
Elegi çok ciddi bir kaza yaptı şu an. Adam 05 bölgede kod 6 durumuna geçiş sağlıyor.
Polis arkada.
Arkadaşlar aranan araçla alakalı olarak müsait birimlerimiz Motel Mango, hastane ve galeri bölgesine devriyesinde
Ters yöndesiniz arkadaşlar. Ters yöndesiniz.
Aa, burası benim yönüm.
Ters yöndesin hayatım. Şeyine geç. Lane'ine geç.
Geçiyorum.
Melodi'nin ben ehliyetini iptal ediyorum.
Özür Şaka yaptım, şaka yaptım.
Bir terslik var galiba.
Arkadaşlar aracımız sağa çek.
Sapla şunu sapla, sıra diğerlerinde hadi.
Bu arabadan da hızlı gitmiyordur herhalde değil mi?
Gidiyor olabilir, Sultan o çünkü. O bozuk o yani.
İn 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 in. Selamun aleyküm beyler.
Oha kaç kişi çıktı lan içeri?
Anasının anasının amı. Arkadaşlar.
Selçuk ne oldu ya?
Arkadaşlar bu ne böyle ya? <laughs> Amına kodumun kaç kişisiniz pezemekler. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Bir dakika kaç şarjörde kaç var? 12 1 2 yok.
Işıkla koşuyor abi.
Sikerim sus.
Abi. Bak bir. Kızmayacağına söz veriyorum, bir şey yapacağım.
Öyle.
Ananın bir şey var orada.
Lan ne oldu? Oğlum palyaçolar geliyor, gelmeyin.
Lan benim yüzüm boyalı ya, dövme ya. Tanırlar belki beni.
Değişik oluyoruz ya. Nick'le beraber ama. Ulan dünyanın en kötü
Spoiler ne ya? Bu spoiler ne amını sikeyim. Aynen.
Bekliyoruz da umarım kabul eder, etmezse kafayı yerim.
Geliyoruz geliyoruz yoldayız.
O kim ya, bizim ekibi alalım onu ya, driver. Seven.
Yok abi. Almayalım almayalım. Almayalım.
Otobanı düz takip et. Otobandan çıkınca sol yap. Yukarıya doğru çıkacaksın.
Otobandan çıkınca sol.
O otoban yolunu düz takip et direkt.
İleriden sol yapacaksın işte.
Hayır ya, ben orospu falan değilim. Benim arkamda öyle konuşuyorlarmış sadece.
Ya ver dediğin- Tamam canım, sen de verirsen karşılığını alacaksın işte.
Ya Beço'ya aşık olmadım diye arkamdan demediklerini bırakmadılar ya. Oo.
Ya beyefendi tank dedik diye de ağzını sıçmayın arabanın yani. Benim de ağzımı bozdurdunuz şimdi.
Yok yok, Altan amca kötü kötü ya. Bak. Oo. Başım çok kötü oldu.
Aa,
Ne güzel. Aa.
aa.
Oo.
Bir şey yok, bir şey yok.
Zevkini çıkara çıkara.
Yavaş, Gözünü seveyim bak, yarrağın yiyeyim yavaş.
Yok yok, yavaş gidiyorum ben.
Damyanın yarrağı da 5 kişi yersin bu arada.
Amına koydum ben varken sen oldun.
Lan lan! Lan!
Tamam bacım pardon ya. Lafın gelişi.
Buradan nereye geçiyorduk la? Ben bilmiyorum bu arada ha gidişi.
Yok, Ters gidiyor.
Buradan sola mı dönüyorduk? Ters mi? Tamam dur, geri döneriz. Arkamdaki çık.
Geri, geri.
Kim o? Taksici arkadaşım.
Şey neydi lan ismi?
Betullah mıydı?
Betullah kim lan?
Beço'nun uzatılmış <laughs> versiyonu kanka.
Ha sen taksici derken ondan bahsediyorsun. Ben şu günlerdir ortada olmayan Yavuz'dan bahsediyorsun sandım.
Evet onu da soruyorum. O da yok.
Evet onu da görmüyorum.
Hastanedeyiz, hastanede yapma doktor.
Oğlum hastane bildiğim bir ben varım, Allah Allah. Derdi olan başhekim bulsun.
Bana iyi gelecek bir şey var burada bir yerde ama neredeydi? Şurada mıydı? Aa, başım dönüyor.
Su sen niye yaşıyorsun? Geç şu odaya geç.
Geleceksin mi gelmeyeceksin mi?
Ares, Ares, yürü yap. Clay zaten öldü şu an.
İkisinde silah var, diğerinde pala var. Telefonu çıkaracağım, telefon çekmiyor burada. Arayamıyorum polisi molisi.
Ayağa sakın kalkmayın.
Telefon çekmiyor amına koyayım.
Ters hareket yapanla oyun oynarız.
Ananı sikeyim çok korkuyorum.
Öndeki gel. Kalk ayağa gel.
Banu dikkatli sür, öncelik kendi can güvenliğin.
Anlaşıldı oğlumla.
Seyirden
Motor patladı.
Bölgeye yaklaşmayın birimler, bölgeye yaklaşmayın.
Komu takip edin. Hazır olan birimler. Biraz acele.
Patladı çavuş. Patladı, içeri gir.
Hayatım.
Bebeğim.
Ben sana şey soracağım.
Sor. Evet, evet, evet. <laughs> 100 kere, 1000 kere evet. <laughs> Ben de seni seviyorum. <laughs> Evet söyle.
Ben sana...
Biz devam edelim.
Tamam, sağ sağ sağ. Çavuş.
Edim 05 şu anda destek talebi olan ekip GPS kodu belirtin.
Çavuş.
GPS kodumuz 22. Şu an araç parçalama bölgesinden La Puerta bölgesine seyrimizi devam ettiriyoruz.
Edim 05 kod 3 yönelik.
Bir ton bir konuşuyor. Little Seoul bölgesinde temasımızı kaybettik arkadaş. Bilginize araç
Şey kime ait acaba?
Elim mi? Komet mi lan? Komet eser mi o?
Değil işte. Retro retro.
Aa çık çık lan çık çık lan çık. Çık çık.
Ya.
Kaç kaç.
Ya salak hala bakıyor, hala bakıyor.
Hadi. Dur arabadan indelim.
Dur binme.
Ya. Şey. Vardı. Gün bulamadık.
Ne bileyim Bahattin de rakı getireceğim falan diyordu bana da.
Aa, içmesem Bahattin'e çok ayıp olur mu? Rakı biraz...
Ya biz o rakıdan içtik de biraz ağırdı yani.
Adabı vardır Valentina, sen bilmezsin onu.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun Paco?
Bak bak öğretti bana.
Bize yani bizim öğrendiğimiz her türlü Turko geleneği Baho'dan geliyor. Sağ olsun.